Herkese selamlar. Arkadaşlar normalde böyle bir video çekme niyetim yoktu. Fakat YouTube'da bugün bir gezdim bakayım tercihle ilgili neler paylaşılıyor diye. Ve çok fazla bu tip bir paylaşım var. Yani adım adım tercih, işte tercihlerde dikkat edilecekler gibi. Fakat tercihlerde dikkat edilecek videosu çeken şahıslar ne yazık ki tercih kılavuzunu okumamışlar gördüğüm kadarıyla. Ve çok fazla yanlış bilgi paylaşıyorlar öğrencilerle. Bunu yapmayın kıymetli hocalarım. Matematiği iyi anlatıyorsunuz, tamam. Edebiyatı güzel anlatıyorsunuz, tamam. Ama lütfen, yani tercih konusu çok önemli bir konu. Öğrencilerin yanlış tercih yapmasına sebep olacaksınız ne yazık ki. Oluyorsunuz da yıllardır, olacaksınız da. O yüzden bu konuda biraz daha hassas olmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda sizlere adım adım tercih nasıl yapılır, nelere dikkat etmemiz lazım bunlardan bahsediyor olacağım. Birinci başlığımız. Tercih yaparken puana mı sıralamaya mı bakılır hocam? Bir sınav sonucundan gösterir misiniz? Hemen bir sınav sonucu açıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çeşitli tablolarımız var bizim. Bunlardan bir tanesi tablo üç, bir tanesi tablo dört. Genelde öğrencilerin tercih yaptığı tablolar bunlar arkadaşlar. Eğer anestezi yazacaksanız, ilk acil yazacaksanız, tıbbi dokümasyon yazacaksanız, adalet yazacaksanız bunlar arkadaşlar iki yıllık ön lisans programlarıdır ve tablo üçte kendilerine yer bulurlar. Hukuk yazacaksanız, tıp yazacaksanız, eczacılık yazacaksanız, makine mühendisliği yazacaksanız bu tip bölümler de dört yıllık lisans programlarıdır. Bunlar da kendilerine tablo dörtte yer bulur. Bunlar merkezi yerleştirme ile öğrenci alan programlardır arkadaşlar. Bunlara girerken, tercih yaparken sizin şu kısmı kullanmanız gerekiyor. Bu kısımda da kullanacağımız kısım başarı sırasıdır arkadaşlar. Aman ha, puan diyenlere kanmayın. Puan diyen birisi varsa hemen kapatın lütfen. Kesinlikle sıralamaya bakacaksınız arkadaşlar tercih yaparken. Şimdi geldim ikinci başlığımıza. Bir de tablo beş diye bir tablomuz var arkadaşlar. Bakın diğerinde merkezi yazıyordu. Burada özel yetenek sınavı sonuçlarına göre öğrenci alan yüksek öğretim programı diyor. Yani diğerinden farklı. Burada da ön lisans programına giriliyor, lisans programına giriliyor. Ama burada arkadaşlar tercih yapılırken şuradaki kısma bakılıyor.
Burada da puana göre tercih yapılıyor arkadaşlar. E, tabii önce başvuruyorsunuz puanınıza göre. Sonra arkadaşlar sizi mülakatlara alıyorlar, sınavlara alıyorlar ve sonra kazandınız veya kazanmadınız şeklinde sonuç elinize alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tablolarımız var dedik. Peki hocam bu tablolarda bir sürü kısaltmalar var. Bu kısaltmalar ne anlama geliyor? Şimdi arkadaşlar bu tablo üçümüz bir program kodu. Yani programa ait olan kod. Siz A İ S'te e, sisteme girerken şu kodlarla girerseniz çok daha rahat girersiniz e, tercihlerinizi. Yoksa tek tek üniversite adı, fakülte vesaire aratmaya kalkarsanız o biraz zor olur. O yüzden bu kodlar orada işinize yarayacak. Programın adı burada yazıyor arkadaşlar. Öğretim süresi, programın türü, T Y T, sözel, sayısal bunlar yazıyor burada arkadaşlar. Genel kontenjan, yani genel herkese açık kontenjan sayısı bu. Okul birincisi, sadece okul birincilerin yerleşeceği kontenjan. Şehit ve gazi yakınlarına ait kontenjan. otuz dört yaş üstü kadın kontenjanı, depremzede kontenjanı. Arkadaşlar yerleştirme yapılırken önce genel kontenjana bakılıyor. Buradan öğrenci yerleştirilmeye çalışıyor. Sonra şu kısma geçiyor. Yani eğer genel kontenjana puanınız yetiyorsa siz okul birincisi de olsanız sizi okul birincisi kontenjanı ile yerleştirmiyor. Devam ediyorum. Şurada da özel koşullarımız ve açıklamalarımız var arkadaşlar. Mesela bakın on yediymiş bu. on yedi artık ne demekse onu ayrıca bulup okumak gerekiyor. Nereden okuyabilirsiniz? Yok Atlas'a girip orada tıklayarak okuyabilirsiniz. Aynı zamanda kılavuza girip kılavuzda da on yediyi bulabilirsiniz. Epey zorlu bir iş. Şu kısım Y K S başarı sıralaması. Şu kısımda puanı arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısım en çok neresi? Elbette ki şu taban sıralamalar. Şimdi geçtim burayı. Nereye kadar gelmiştik? Şuraya kadar gelmiştik. Bunların hepsi aynı arkadaşlar. Ön lisansta. Lisansta bir şeyler daha eklenmiş. Şu kısım arkadaşlar akademisyen sayısı. Şu kısım üniversitenin akredite olup olmadığı. Ne demek akredite? Bir şirket tarafından, bir firma tarafından evet bu işte bu yetkindir e, ifadesini kullanmak. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şu kısım arkadaşlar e, T U S başarısı, taban puanları. Bunların her birinde ayrı ayrı anlamları var. E, işte birisi tıp mezunları, biri tıp mezunu dışı. TUS'a tıp mezunu dışındakiler de giriyor ve belirli puanlar alıp farklı şeyler yapıyor anladığım kadarıyla. Çok detayına hakim değilim. Şurası diş hekimliği sınavı başvurusu. Şu kısım Ee, Avrupa Birliği bir şeysiydi. O da çok önemli değil. K P S S bir yazan kısım e, genel yetenek, genel kültür dediğimiz birinci bölümden alınan taban puan ortalaması arkadaşlar. Bir üniversiteden mezun olan öğrencilerin girip bu sınavda ortalama kaç almışlar? E, bu şekilde düşünebilirsiniz. İkinci kısımsa öğretmenlik taban puanı arkadaşlar. Daha çok öğretmenlik bölümlerinde görürsünüz buradaki puanı da. Devam ediyorum. Yeni ve dolmayan bölümleri nasıl anlayabiliriz? Arkadaşlar bakın şurada taban başarı sırası kısmı var. Bakın burada boşluk var. Eğer boşsa geçen yıl bu üniversite dolmamıştır anlamına geliyor. Eğer üç noktaysa burası da arkadaşlar yeni açılmıştır anlamına geliyor. Fakat bir sıkıntı var. İlle yeni açılmış anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bir problemimiz var. Çünkü şu kod değiştiği anda Ö S Y M bunun yeni açıldığını varsayıyor. Fakat üniversitenin ismi değiştiğinde, üniversitenin bölümünün ismi değiştiğinde de ne yazık ki kod değişiyor. Yani yeni olan her şey yeni değil. Ne yazık ki böyle bir problemimiz var kılavuzda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geldim buraya. Burası da arkadaşlar genel kavramların e, karşılıkları. Buradan kavramların karşılıklarını görebilirsiniz. Burayı da geçtim. Geldim kaç tercih hakkımız olduğuna. yirmi dört toplam tercih hakkımız var arkadaşlar. E, tercih listesinin hepsini doldurmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tercih listenize hem ön lisanstan hem de lisanstan e, programlar ekleyebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Hem sayısal hem eşit ağırlık hem sözel hem T Y T, bunların her birinden ayrı ayrı tercihler aynı listeye koyabilirsiniz. Tercih yapmak için en önemli konumuz, referans noktamız iki bin yirmi iki başarı sıralamalarıdır arkadaşlar. Bir önceki yıldır referansımız. Ondan önceki yılların taban başarı sıraları elbette ki değerlendirilebilir ama onlar bizim için veri değildir arkadaşlar. Mesela bir öğrenciye derseniz ki sen iki bin yirmi taban puanlarına göre tercih yapmalısın. Senin için mantıklı olan budur. Ve bunu diyen e, ne yazık ki danışmanlar var. E, derseniz atıyorum yirmi beş bin gibi bir öğrenci Recep Tayyip Erdoğan Tıp Fakültesine giremeyeceğini düşünecek. Fakat arkadaşlar geçen yıl yirmi sekiz binle kapatmış. Buraya girebilir bu öğrenci. E, ve büyük olasılıkla girecektir zaten. Ama sen kalkıp da bu öğrenciyi iki bin yirmiye yönlendirirsen saçma sapan bir şey yapmış olursun. Hiç kusura bakma. sekiz. Peki hocam taban sıralamalarına nereden bakabiliriz? bir. Benim hazırladığım Excel var arkadaşlar. Videolarımın, tercih videolarımın hepsinin altında o listeyi paylaştığım videonun linki var. O videoya gidiyorsunuz. Sonra arkadaşlar o videoyu güzelce izliyorsunuz. Çünkü Anlattım ne olduğunu e, ve sonra açıklama kısmından da indiriyorsunuz. Yok Atlas'ı kullanabilirsiniz. Güvenilir bir sahadır arkadaşlar, bir sıkıntı yok. Üniversite tercihleri merkezi nokta com'u kullanabilirsiniz, bir problem yok. Üniversite karnesi nokta com'u e, bir inceleyebilirsiniz. Mutlaka inceleyin. Burada e, çok farklı çalışmalar da var arkadaşlar. Bir inceleyin, bir e, bakın nasılmış. Tavsiye ediyorum bu şekilde size. Geldim dokuza. Hocam hangi aralıkta tercih yapmalıyız? Şimdi arkadaşlar ben hiçbir zaman aralık vermiyorum. Yani aralık olayı sıkıntı. Çünkü bölümden bölüme, programdan programa, üniversiteden üniversiteye, bölgeden bölgeye, e, puan türünden puan türüne aralık değişecektir. O yüzden net aralık vermek bu şekilde en azından çok mantıklı değil. Ben arkadaşlar bölüm videoları çektim. Bir sürü bölümle ilgili videolar çektim ve orada aralıklar verdim. Girin, e, onları bir inceleyin. E, bölümünüzle ilgili olmayabilir ama e, sözelcisinizdir. Sözel ile ilgili bir bölüm varsa ona girip bakarsınız. Eşit ağırlıkçısınızdır. Eşit ağırlıkla ilgili bir bölüme girer bakarsınız. E, bir de yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Yayınlara gelin sorun. Hocam şu bölümü istiyorum. Aralığım, sıralamam şu. Aralığımı nasıl tutmalıyım dersiniz. Ben de size yardımcı olurum arkadaşlar. on. Ö S Y M bizi nasıl yerleştiriyor? Arkadaşlar işin mantığını bilirseniz, e, nasıl yerleşeceğinizi bilirseniz e, çok daha rahat aslında sürecinizi yönetirsiniz. Bakın Ö S Y M sizi şöyle yerleştiriyor. Ö S Y M Türkiye birincisinden yerleştirmeye başlıyor. Alıyor Türkiye birincisinin tercih listesini. Onu zaten ilk sırasına yerleştiriyor. Atıyorum siz elli birincisiniz. elli bine kadar böyle geliyor arkadaşlar sırayla. elli bine size geldi mi? Sizin ilk tercihinize bakıyor. Kontenjan kalmış mı, kalmamış mı? Atıyorum X üniversitesini yazdınız. on tane kontenjan var. Onu da sizden önce dolmuş. Sizi bire yerleştiremedi. ikiye bakıyor. Onu da deniyor. Yerleştiremezse üçe bakıyor. Şimdi şu da var. Birinci tercihinize bakarken genelden önce yerleştirmeye başlıyor. Okul birinciliğiniz varsa sonra okul birinciliğine bakıyor. İşte şehit, gazi, deprem bunlar varsa sonra bunlara bakıyor. Sonra ikiye geçiyor aslında. Yani aslında sıranızda da gene bir şeyler yapıyor Ö S Y M eğer farklı durumlarınız varsa. Bu şekilde arkadaşlar boş kontenjan gelene kadar beşinci kontenjanınıza gel, beşinci sıranıza geldi mesela. Ee, siz bir yeri yazdınız ve orada boşluk var. Sizi oraya yerleştirdi. Sizin ondan sonraki sıralamanızdaki üniversitelerin hiçbirine bakmıyor arkadaşlar. Hiçbirine bakmıyor. Yani sizin sıralamanız aynı zamanda istek sıranızdır. Bunu da atlamayın. Yani sıralamayı isteğimize göre yapmamız lazım. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Geldim on bire. Tercihlerimi seçtim. Sıralaması nasıl olmalı? İstek sıram önemli. Az önce dediğim gibi. Birkaç tane tercih listesi örneği paylaşır mısınız? Siz de birkaç tane örnek paylaşıyorum. Sayısal kırk K, bilgisi şey yüz K, e, bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği tercih edecek bu öğrenci. Bakın arkadaşlar, Önce yaptığım şey şu. Kendi yerleşebileceğim, istediğim, bana uygun seçenekler seçtim. Burada yirmi tane seçenek var arkadaşlar. Tamam mı? Bakın şurası sıralamaya göre gidiyor olabilir. Ben şimdi şunu yapacağım. Şu kısmını kapatacağım. Kapatıyorum. Sonra sadece bilgisayar mühendisliği bölümleri, üniversitelerin isimleri, şehirler, bunları baz alarak bir sıralama yapacağım. Evet, bir sıralama yaptım arkadaşlar. İlk sıraya Konya'yı koydum. Ben belki Konya'da yaşıyorum. Doğal olarak Trabzon'dan daha fazla istiyorum Konya'yı. Olabilir mi? Olabilir. Karadeniz Teknik'in Erciyes'ten daha iyi bir üniversite olduğunu düşünüyorum. O yüzden Karadeniz Teknik'i belki bir üste yazdım. Bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu sıraların yerleri önemli değil. Ama bakın, sayısalda yüz K'da, şurayı bir temizleyeyim hemen. Nasıl temizleyeceğiz? Sayısalda yüz K'da öğrenci bakın ne yapmış arkadaşlar. Kendisinden düşük seçenekler seçmiş. Kaç tane? üç, altı, yedi tane böyle seçenek seçmiş. Sonra arkadaşlar kendisinden düşük seçenekler seçmiş. Kaç tane? on bir tane. Bakın bu yedi tanenin bence şu iki tanesi çok da imkanlı değil. Şu iki tanesi e işte belki şurası biraz daha imkanlı. Burayı da üçe bölebiliriz gördüğünüz gibi. Bu arkadaş biraz daha garantici oynamış. Ama doğru da yapmış çünkü bilgisayar yazmış. Trend bir bölüm. İniyorum aşağı doğru arkadaşlar. Ne yapmış? Kendi sırasından düşük. Bakın yüz yirmi bine kadar şunları yazmış. Daha gelme olasılığı yüksek gibi duruyor bu aralığın. Sonra arkadaşlar daha garantiye gitmiş. Bakın yüz otuz yüz kırk bin. Demiş ki ulan bilgisayar çok yükseliyor. O zaman ben daha da garanti oynayayım. Ve ne yapmış arkadaşlar? yüz altmış dokuz binden ta iki yüz otuz beş bine kadar tercih listesine bir şeyler eklemiş. Bakın çok güzel bir tercih listesi bu. Siz de tercih listenizi oluştururken bunlara dikkat edin. Şimdi geldim bir de eşit ağırlığa. Eşit ağırlıkta kırk bin tercihi yapıyoruz arkadaşlar. Hukuk yazıyoruz. Hukukta öğrenci kırk binde. Diyoruz ki kırk bin yıldan yıla çok değişmiş ya. Bir sene otuz binle kapatmış, bir sene yetmiş sekiz bin olmuş, sonra elli sekiz bin olmuş. Ya neler oluyor? O zaman ben bu tip bir bölümde tercih yaparken daha dikkatli davranmalıyım. Bu arkadaş ne yapmış? yirmi yedi binden başlamış. kırk binlik bir öğrenci yirmi yedi bin çok ideal. Sonra bir seçenekler bulamamış kendisine. otuz altı bine kadar gelmiş arkadaşlar. Sonra kendi sırasından düşük yerler bulmuş ve kendi düşe- <clears throat> sırasından düşük elli bine kadar tercihini yapmış. Özür dilerim. <clears throat> Sonra arkadaşlar elli binden bakın şöyle iniyorum. altmış iki, altmış iki bine kadar hukukları yazmış. Sadece şu aradaki işletme. Demiş ki ya hukuklar ya kırktan yüksek kapatırsa ya bir problem olursa ben açıkta mı kalayım? Hayır ya, kalmayayım açıkta. O yüzden tercihime bir şeyler daha ekleyeyim. Ne okuyabilirim hukuk yerine? Ben işletme okuyayım ya. İşletme okuyabilirim. Ve öğrenci ne yapmış? Kendisini altmış iki binden başlayarak işletmeler yazmış. Ne yapabilirdi? Bir öneri sunayım hemen. İşletme yazıyor musunuz? Madem öyle elli sekiz binden sonra, çünkü yerin de var. Burada on yedi tercih var toplamda. on yedi tercih var. Kaç tane yerimiz var? yedi tane daha yerim var benim. O zaman madem işletme yazıyorum, hukukun yükselmesi ama işletmenin yükselmemesi olasılığını düşünerek şunu yapmam lazım. kırk bin ile altmış iki bin arasında iyi bir işletme var mı? Kontrol etmem lazım ve onları da elli sekiz binden sonra tercihime eklemem lazım. Öğrenci nasıl bir dizilim yapmış? Evet, hukuku öncelikli istiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İstek sırasına göre gördüğünüz gibi dizmiş. Mesela otuz iki binlik bir yer var burada. Önünde kırk altı bin var. Bu yapılabilir arkadaşlar. Bunda hiçbir behis, hiçbir e, problem yok. İndim aşağı. Ölü tercih diye bir şey var mıdır? Hayır kardeşim, yoktur ölü tercih diye bir şey. Bir yıl yüz binle kapatan üniversitenin bir yıl e, elli binle kapattığına, elli binle kapatan üniversitenin de yüz binle kapattığına biz şahit olduk. Bunlar olabiliyor. E, çok seyrek oluyor. Evet doğru. E, ama oluyor. O zaman ben bunu ölü tercih diye adlandıramam. Öğrenci isteğine göre sıralamış ve burada ben şu yorum yaparım. Öğrenci Yalova Üniversitesi'ni Balıkesir Üniversitesi'nden daha çok istiyor. Burayı ön planda tercih ediyor derim. on ikiyi de geçtik. Tercihler nereden yapılacak arkadaşlar? ais nokta ösym nokta gov nokta tr adresinden tercihlerinizi yapacaksınız. Özel koşullara dikkat edin arkadaşlar. Lütfen özel koşulları dikkatlice okuyun. E, tercihlerinizi girdiğinizde sistemde otomatik çıkacaklar zaten. E, ama süreçte de yanlış yorumlamalar yapmamak adına bence e, baktığınız üniversitelerin özel koşullarında mutlaka şu anda da bir okuyun, sizlere tavsiye. Ee, özel koşulların bazılarını sistem otomatik görüyor arkadaşlar. Şuradaki metni okursanız anlarsınız. Bazılarını otomatik görüyor ve tercih yaparken sizi engelliyor. Hayır diyor, yapma. Bak burada problem var, sana uygun değil bu diyor. İşte sen gitmişsin, erkeksin, ebelik yazmışsın. Sana diyor ki sen bunu yazamazsın. Aman ha diyor, dikkat et. Bunu yazamazsın. Tercihini de kabul etmiyor zaten. Bir de ikinci kısım var. E, açıklamalar, özel koşullar kısmında. O kısımda da ise uyarı yok. Diyor ki mesela sağlık e, kontrolünden geçirilecektir. Sağlık raporu istenecektir. Sağlık raporu alamayanlar e, üniversiteye kayıt yaptıramayacaktır. Yerleşirsin ama kayıt olamazsın. Bu ciddi bir problem. Geldim on beşe. Arkadaşlar burslar var. Aman burslara dikkat edin. Yani inceleyin mutlaka. E, süreç ekonomik açıdan sıkıntılı. Bursları takip etmenizi öneriyorum. Ee, üniversitenin tercih bursları var, vakıfların arkadaşlar. Yöre bursları var, okul bursları var, farklı farklı bursları var. Ee, bakın ne varmış, size uyan neler var, bunları mutlaka inceleyin arkadaşlar. Bunlar genelde üniversitenin internet sitesinde bulabileceğimiz bilgiler. Kılavuzda yer alan burslar var. Onlara da kılavuzdan bakabilirsiniz. Birazdan örnekleri göstereceğim. Ee, ön kılavuza herhalde birkaç tane daha burs eklenecektir yeni kılavuzda. Çünkü epey az e, burs var. E, farklı burslar da var, vardı çünkü geçmiş yıllarda. E, şu özel koşullar kısmında da burslar var arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. Bir de arkadaşlar firmalar vesaireler burs veriyor. Bunun için de artık Telegram gruplarımı takip edersiniz, Instagram gruplarımı takip edersiniz. Bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. E, mesela TÜBİTAK bursu varmış. Mesela Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı'nın verdiği burs varmış. Mesela M E B bursu var arkadaşlar öğretmenlik yazanlara vesaire vesaire. on altı. Tercih ettiğim bölüme ilgiyi nasıl anlayabilirim? Şimdi arkadaşlar az önce demiş dedik ya üç yılın sıralamalarını görebiliyoruz e, YÖK Atlas'ta. E, bu sıralamalar nasıl değiştiyse ilgi de ona göre değişiyordur anlamına gelir. Geçmiş yıllarda öğrenciler ilgiyi nasıl şekillendirdiyse şimdi de devam ediyor bu. Yani üç yıldır bölüm hep yükseldiyse ya büyük olasılık yine yükselecektir arkadaşlar. Bunun durduğunu çok görmedim ben. Bir şey olması lazım. Yani artık bir şeylerin değişmesi lazım ki hayatta e, o ilgi azalsın. Mesela sosyal hizmetler dört beş yıl sürekli yükseldi sıralamaları. Hep atama vardı ama. Sonra atama bir durdu, hop geriye doğru gitmeye başladı arkadaşlar. Rehber öğretmenlerin izlenimleri, yani rehber öğretmenlere bir sorarsanız veya tercih danışmanlığı yapanlara sorarsanız onlar size az çok bir şeyler söyleyeceklerdir. Siz de çevrenize bir bakın bakalım ne konuşuluyor, ne söylüyor arkadaşlarınız, ne yazıyor. Bu da yine belirleyici olacaktır. Bir de arkadaşlar bazı siteler trafik paylaşımı yapıyorlar daha sonra. En çok şu bölüm arandı, bu bölüm arandı. İşte ilk on aranan ilk on bölümümüz şunlardır diyor. E, bu da yine önemli bir başlık. Bu, buradan da anlayabilirsiniz. Geldim on yedi. Yeni açılan bölümlerin sıralamasını nasıl bilebiliriz? Nasıl anlayabiliriz? Nasıl tahmin yaparız? bir. Yakın illere bakabilirsiniz. Yaklaşık sıralı üniversitelere bakabilirsiniz. Bir de benzer bölümlere bakabilirsiniz. Mesela bilgisayar mühendisliği var bir üniversitede, yazılım açmış. Ya onun bilgisayara benzeyecektir büyük olasılık yazılımı da. Çok fazla fark olmayacaktır. Böyle düşünebilirsiniz. Bilgisayar yok, bilgisayar açmış. E, kendi üniversitesinde benzer bir bölümde yok. En yakın şehirleri baz alın arkadaşlar. Benzer şehirleri baz alın. E, benzer gelişmişlikteki şehirleri baz alın. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Veya farklı bir bölümde aynı sıraya sahip bir üniversiteye bakın mesela. Bu şekilde değerlendirilebilir.
Kontenjan değişimleri bize ne söyler? Kontenjan değişimleri bize çok şey söyler arkadaşlar. Ee, şimdi benim hazırladığım Excel tablosunda şöyle bir yığılma bölümü var arkadaşlar. Bu eksi ise bizim için olumsuz bir durum söz konusudur. Sıralamaların olumsuz yönde değişebileceğini gösteriyor bu. Çünkü tercih edilebilecek bu kadar kontenjan az, azalmış önümüzde ne yazık ki. E doğal olarak sıralamayı olumsuz etkileyecek. Yani otuz iki bin olan yer sekiz yüz kırk yedi gerileyecek zaten. otuz bir bin olacak direkt. E, diğer faktörler de var tabii ki. Direkt biz kontenjanı düşünemeyiz bu anlamda ama bu da bir veri. Doğal olarak öğrencilerin ilgisi vesaire bunların hepsini düşündüğümüzde kontenjanlar bize çok şey söylüyor. Üniversitenin kendi içindeki kontenjanı özellikle çok önemli. E, elli kontenjanını altmışa çıkardıysa o, o üniversitenin sıralaması ciddi düşer. Veya işte elli kontenjanını yirmiye düşürdüyse o üniversitenin kontenjanı ciddi artar arkadaşlar. Tamam. Ee, mesela İstanbul Üniversitesi e, Hukuk Fakültesi ikinci öğretimini kapatmış. Birinci öğretiminin sıralamaları artacaktır arkadaşlar. Neden dolayı? Öğrenci gündüz çalışacaktı ve ondan dolayı ikinci öğretimini yazmıştı. Ama şimdi ne yapacak? Mecburen birinci öğretimini yazacak. Hafta sonu çalışacak mecburen. Böyle düşünebilirsiniz mesela. Geldim on dokuza. Hangi üniversite daha iyidir arkadaşlar? on üç başlık attım buraya. Akademik kadrosu ne kadar iyi? Dil eğitimi ne kadar iyi? Yurt dışı imkanları var mı? Kampüsü ne kadar güzel? Yatırımlar yapılıyor mu? Ar ge çalışmaları var mı? Çift anadal tarzı, e, yan dal tarzı sistemler var mı? E, bunların kolay mı, zor mu? E, staj imkanı, akreditasyonu var mı? Öğrenci kulüpleri var mı, aktif mi? Yani var olması da yetmiyor. Mezun iş bulma hızı, okuyan memnuniyeti, mezun memnuniyeti gibi birçok şey üniversite kalitesini belirliyor. İki üniversite arasında kaldığınızda bu kriterlere bakıp ya şu nokta benim için daha önemli ve bu üniversite bu alanda daha önde, o yüzden bunu seçsem daha iyi olur diyebilirsiniz arkadaşlar. Okul birincileri tercihlerini nasıl yapacak? Arkadaşlar YÖK Atlas'ta taban sıralamalar görülebilmekte. Şu bölümde arkadaşlar YÖK Atlas'a giriyorsunuz. E, üniversitenin bölümünün içine giriyorsunuz. Taban puan ve başarı sıralı istatistikleri var. E, tercih kılavuzunda da kodun üzerine tıklarsanız arkadaşlar YÖK Atlas'ta tercih sıra, sıralamalarının içinde programın yanında kodu var. Kodu tıklarsanız bu sayfa geliyor. Bu sayfada da taban puan ve başarı sırası istatistiklerini tıkladığınızda burada arkadaşlar bakın okul birincisi kaçla kapatmış bunu görebiliyorsunuz. yirmi binlik yere yirmi dört binle yerleşmiş öğrenci mesela. dört bin avantajlı olmuş öğrenci için. Çok da mantıklı bu şekilde. E, tercihe yazarken herhangi bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Normal tercih yapıyormuş gibi tercih listemize üniversiteleri ekliyoruz. E, yerleştiğimizde de bizi nasıl yerleştirdiğini zaten e, Ö S Y M söylüyor. yirmi bir. M T Ö K nedir? Kimler tercih yapabilir? Yine arkadaşlar Ö S Y M'nin az önce anlattığım kısmında e, meslek liselerin e, Programa yerleşenlerin mezuniyet alanları var. Buraya bakacaksınız. Burada e, meslek lisesiler var mesela. Bakın. Şimdi M T O K normalde meslek lisesi öğrencileri için ayrılmış bir kontenjandır, bir programdır. Fakat e, dolmadığında Anadolu Lisesi öğrencilerine de yer ayırıyorlar arkadaşlar. Yani herkes yazabilir. Burada bir sıkıntı yok. Herkes tercih edebilir. Fakat meslek liseliler önceliklidir. Önce meslek liseliler yerleştirilir. Onlardan yer kalırsa diğer öğrencilere e, yer ayrılır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi geldim nereye? yirmi ikiye. Taban başarı sıralarımız aynen devam ediyor arkadaşlar. Burada bir değişiklik söz konusu değil. Sıralarda burada yazıyor zaten, biliyorsunuzdur. Bu sene bir bölüme gireyim, nasıl olsa geçiş yaparım. Yatay geçiş türleri nelerdir diye soran arkadaşlar varsa. Bir, üç çeşit e, yatay geçiş sistemimiz var. Bir, merkezi puanla yatay geçiş. Bu seneki puanınızı kullanarak seneye farklı bir bölüme geçebilirsiniz arkadaşlar. Diğer yılda geçebilirsiniz yani. Ee, bunun detaylarını paylaştığım video var kanalda, izleyebilirsiniz. Geçiş yapabiliyorsunuz. Ee, buna biz merkezi puanla yatay geçiş diyoruz. Bu seneki puanınızı kullanarak bu seneki taban puanlarla arkadaşlar. Yani bu sene siz e, işte üç yüz elli puanınız var. İşletmeye girdiniz. Fakat dediniz ki ya işletme iyi bir bölüm değilmiş, ben psikolojiye geçeceğim. üç yüz elli puanla kapatmış psikolojilerden birine geçebiliyorsunuz. Kurumlar arası yatay geçiş var arkadaşlar. Kurumlar arası yatay geçişte de bölümünüz veya bölümünüze yakın bölümlere geçiş yapabiliyorsunuz. Ee, ortalamanız, e, Y K S taban puanınız, bunlar belirli oranlarla çarpılıyor ve geçiş yapmanız için size imkan sağlanıyor. Kurum içi yatay geçiş. Burada da arkadaşlar bölümler arasında değişiklik yapıyorsunuz. Üniversite hangi bölümlere müsaade ediyorsa her bölüme de müsaade etmiyorlar genelde. İşte eczacılık okuyorsunuz. Ben dişe geçeyim ya diyorsunuz. Ortalaman yüksek olacak. E, yine okul ortalaması, Y K S orta, puanı vesaire ekleniyor. Bu şekilde bir süreç izleniyor arkadaşlar. Geldim yirmi dörde. D G S ile geçmek mümkün mü yoksa hayal mi? Bunu siz de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl anlarsınız? D G S taban puan hesaplaması yapabilirsiniz. D G S taban puanlarını inceleyebilirsiniz. Google'a yazın D G S iki bin yirmi iki taban puanları. E, direkt kılavuz çıkıyor zaten, oradan görebilirsiniz. Eski bir D G S'yi çözersiniz. Puan hesaplamasını yaparsınız. Sonra bakarsınız taban puanları yetiyor mu yaptığınız sistemde. Oluyorsa ha, hayal değilmiş. Olmuyorsa ben acaba başarabilir miyim, bunun üzerine çıkabilir miyim dersiniz. Ama bunu mutlaka bir deneyin arkadaşlar. Denemeden karar vermeyin. Ve son olarak farklı kontenjanlar var demiştik. Depremzede kontenjanı şartları şunlar arkadaşlar. altı Şubat'ta Yerleşim yerinizin deprem bölgelerinden biri olması gerekiyor. Tek tek şehirleri saymayayım. E, ve bütün depremzede kontenjanlarından faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. otuz dört yaş kontenjanı ise bir Ocak iki bin yirmi üç tarihiyle otuz dört yaşını doldurmuş olma şartı var arkadaşlar e, bu kontenjanın. E, baraj tab- taban puanı olan, taban sıralaması olan e, yerleri yazamıyorsunuz. İşte tıp, diş hekimliği, eczacılık, mimarlık, mühendislik, öğretmenlik gibi. E, depremzede de bir de şu var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. E, bir üniversitede okumuyor olmak, üniversite mezunu olmamak, e, ilişiği kesilmemiş olmak gibi gibi şartları da var. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Aynı şart otuz dört yaşta da var. Şehit gazi kontenjanında ise şehit ve gazi o yakını olmanız yeterli oluyor. Ne olursa olsun son tercihiniz bile gidince memnun olacağınız bir seçenek olmalı arkadaşlar. E, buna çok dikkat edin. Gelmez diye tercih yapmayın. Gelmez diye bir şeyler tercih listenize lütfen eklemeyin. Son tavsiyem bu olsun sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım faydalı bir içerik, faydalı bir video olmuştur. Sorularınızı e, yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Müsait oldukça döneceğim.